Listede yeni videodan herkese selamlar. Mortal Kombat birin yeni bir bölümündeyiz ve şimdi hemen bir zort diye böyle bir hikayeye giriyor olacağız. yüzde yirmisini tamamlamışız. Nasıl lan? O kadar hızlı mı ilerliyoruz ya? Sen ciddi misin hacı? Vallahi çok garip yani. Kaç bölüm oldu? dört, üç bölüm çektik. dördü çekeceğim. üç bölümde yüzde yirmi. Aa, bayağı hızlı ilerliyor ya lan. Neyse daha şeyleri gelmedi ama bunun. Ayın yirmi dördünde, bu ayın yirmi dördünde şey geliyor olacak ya. E, D L C paketine verecekler. Shao Kahn'lı paketi gelecek sanıyorsam. Hikayenin devamı olacak o. E, onunla beraber e, devam olacak diye biliyorum daha doğrusu. Onunla beraber direkt herhalde daha da yükselmiş olur diye düşünüyorum. O zamana kadar zaten biz anca şeyi bitiririz.
Congratulations, Raiden.
Aha, bu yine şeyi gösteriyor. Diğer chapter'a kadar geçen kısmı ben bir hemen şey yapayım.
Earthrealm wins.
Ee, diğer chapter'da açayım videoyu. Geliyorum hemen.
If what I fear has happened, he is a grave threat to the realms.
Evet, geldi. Chapter'ımız geldi. Geras'la konuşmalarını falan gösterdi yine son bölümün, bir önceki bölümün sonundaki gibi.
Anything else? Shang Tsung is a master of deceit. Do not trust a word he utters.
Ee, Shang Tsung'un laflarına inanmayın, o çok şerefsizdir diyor.
Sounds a lot like my first ages.
Ee, göremedim.
It's a tricky mission. I'd rather Raiden go along than this one.
Biraz sıkıntılı bir görev.
Hey, this one is up for the job.
Ee, Raiden'la gitmeyi tercih ederim dedi bu görevde. Yani bunun yerine Raiden'la gitmeyi tercih ederim dedi Johnny Cage'i şey yaparaktan.
This mission must be done quietly. I am breaking my word with Empress Sindel by sending you into Outworld without her knowledge.
Johnny de sinirleniyor. Bu derken falan muhabbetine getirdi işte. Ah.
Due to the tournament, Raiden is now a familiar face there.
<clears throat> Bu da Liu Kang da şey, Sindel'in haberi olmadan bunlara şeye gönderecek. Outworld'a araştırtıyor.
Sending him will only increase your risk of being discovered.
Ee, Shang Tsung'la ilgili olaylar var ya, bu hani Geras şey demişti.
This talisman is attuned to Shang Tsung's chi.
O şerefsiz, bir ihtimalle o şerefsiz şey yapıyor.
Follow it to him.
Sana meydan okuyacak falan filan muhabbeti geçmişti.
Be careful.
Bir bok verdi de.
May the Elder Gods protect you.
Ee, yüce tanrılar sizi, yüce, gerçi Elder'ı kadim tanrılar olarak alıyordu herhalde burası. Yüce değil de. Kenshi Chapter ha.
Uh, are we there yet?
Ee, geldik mi yav diyor.
Again?
Yine mi?
How old are you?
Kaç yaşındasın sen?
Five?
beş mi?
What can I say?
Ne diyebilirim ki?
Boots weren't made for walking.
Bu botlar yürümek için yapılmamış.
If that is the most pain you feel today, consider yourself lucky.
Bugün hissettiğin en büyük acı buysa kendine şanslı say.
Oh, I'm already lucky.
Ben zaten şanslıyım.
I've got Sento strapped to my back.
Sento benim sırtımda dostum falan.
I will reclaim it, Cage.
Baba. Geri alacağım onu Cage.
Got three million? It's yours.
üç milyonun var mı? Varsa senindir.
You know I don't have it.
Bilm- olmadığını biliyorsun.
I bet your Yakuza pals could come up with it.
Yakuza Yakuza'ya söyle de versin muhabbetine giriyor bak.
Oh, that's right. You blew them off. Ah, if there's one lesson Hollywood's taught me, it's never burn bridges.
Muhabbetine giriyor dedim bu arada, motomot diyorum.
You never know who can help.
Motomot da ne demek? Türkçe'ye uygun, hani zart diye çevirmektense bazı şeyler çevrilmiyor ya.
The Yakuza are leeches, bleeding out those too weak to resist. I grew up in that life, and I never understood it.
Ee, ha.
Why my gain required others' pain. I got out. I need my clan out too.
Ee, hmm.
We can't be part of their crimes any longer.
Kenshi bu Yakuza, yani Yakuza Japon mafyası mı oluyordu ya? Ee, onlar oluyor değil mi? O şeyde ha bu şey e, talisman reacting dediği şey, madalyon tepki vermeye başlamış, yaklaşıyorlar. Kenshi demek ki Yakuza'nın içerisindeymiş. Ee, bizim buradaki mafyalar gibi aynı. O hayatı hiç sevmiyordum. Kendimi çıkardım. Şimdi sıra klanımda, onları da çıkaracağım falan muhabbetine girdi.
Öyle. Dur bakayım. Oğlum ne kadar güzel lan görüntü. Ya bin altı yüz elli senin götünü yiyeyim ben kanka ya. Allah kaç sene oldu? beş seneyi bitirecek.
What's your precious say?
Bitirdi. Hala çatır çutur kullanıyorum abi.
That Shang Tsung is among those things.
Shang Tsung onlardan birisiymiş abi.
Oh, my fans are gonna go nuts cosplaying now that Cage gone.
Ya hala şey alıyor. Şunlara bak. Ee, Shang Tsung bu mu lan? Götür lan bok mu? O gibi hissettim ya. Baraka değil mi o ya? Baraka? Barakalar, Tarkatanlar herhalde bunlar değil mi? Öyle olması lazım.
Hold him still.
Tarkatans. Ha Shang Tsung geldi.
If he squirms, I cannot extract marrow.
Oo. Şey bundan şey çıkaracak.
That's Shang Tsung. Let's jump him after he's done.
Ee,
Oh, in Fists of Iron, we did this thing where like we...
We're not basing strategy on your movies, Cage.
ha. John dedi ki o işini halletten sonra hemen atlayalım dedi. Biz de biz filmlerde şöyle yaparız falan diyordu. Kenshi de senin filmlerinden birisi. Yani senin filmlerine göre hareket etmeyeceğiz dedi.
The wound will heal in time. It is a small price to pay for progress.
Ee, o yarayı iyileştirmek için şey yapıyormuş. Ödemen gereken küçük bir bedel var bunun için dedi. Bakalım. Ananın nikahı. Shang Tsung. Kanka. Bir tık sıçtın sanki. Onlar sanki Tarkatan değil. Baraka bu arada ya. Bilemedim abi. Tarkatanlara benziyor. Ya Tarkatan mı? Baraka da zaten Tarkatanlardan ama.
On second thought, this scene's playing fine without us.
Ee,
Mm. Yeah, I say we let him finish it.
We have to save Shang Tsung.
şeyi.
Liu Kang needs him alive.
O şeyin Baraka'nın onu öldürmesine izin vermeyeceklermiş. E, Liu Kang'in ihtiyacı var ona diyor. Johnny bırakalım o bok onu öldürsün dedi de. Öldürtmeyecekler. Okey. Dur bakayım. Baraka ile versus atacağım sanıyorsam. Shang Tsung'a bak. Aha. Hemen şey yaptı, kendini değiştirdi. Shang Tsung çok zeki birisi abi ya. Akıl almaz zeki yani.
How did he do that?
Nasıl yapıyor la onu? Dedi. Kung Lao. Kung Lao ne bok çarsın kanki ya. Onu öldürebilirdim.
I get why you'd want to, but you can't.
Senin yüzünden öldüremedim dedi. Rar, o ne lan? Onun minyonlarından birisi sizin e, barış içinde ölecek, huzur içinde öleceksin, ne alaka bilmiyorum ama barış içinde ölmek what the fuck. Güzel mod mod. Hop. Zat dur. A ananın nikahını dur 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 şaka yapma şaka yapma şaka yapma. Lan dur dur. yüz altmış combo çaktı ito. Oğlum. Yalnız bunun kayıttayız değil mi lan? Allah Allah. Normalde bu kadar ekran bu kadar güzel görünmüyordu ya. Hacı şu an bir fazla bir güzel görünüyor ama. Abi blok blok kırıyorsun kardeşim, olmaz ama böyle. Ya yüz on. Fena değil. Güzel. Çok iyi.
Ha, ananı. Oğlum çok güzel combo çıkartıyor Baraka. yüz doksan yedi vurdu bak. Ama fark etmiyor bana kardeş. Onu durduramadın. Sayede daha da sinirlendirdin.
Fight.
Ha kılıcı şeyden. Aa elindeki şey değil mi lan? Gel kanka. Oğlum ya. Flawless block şey yaptı herif ya. Flawless. Flawless. <laughs> Ah. Dur. Dur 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 dur. Hop. Güzel. Hop. Hop. Tamam. Bu arada hikayeyi size e, aktarabildiğimi düşünüyorum. İnternette şey gerçekten yok. E, Türkçe yama yok yok. Aga yok yani. E, diyorum ya, saçma sapan bir tane site var. Sadece bir tane site var. Kimsenin umurunda olmamış mı yoksa yani niye çevirmemişler bilmiyorum. Oğlum iki yüz altmış dokuz sen anan küfür edeceğim anana bak ha. Köpek oğlu köpek. Bu ne ya? Şeydeyiz ya, hikaye şeyinde bu kadar vurulmaması lazım lan. iki yüz altmış dokuzlu komboyu nasıl atıyorsun ya? Online V S'deysen köpeğe bak sen. on bin saat kasmış da hala bak çok fazla vuruyor. Bloğa bak, bloğa gördünüz mü bloğu oradaki? Abi sokacağım barakasına ya. Ağzına tükürdüm boku seni. Bak bak. Kontratak falan çok fazla atıyor. Al. Heh. Ne yapıyorsun oğlum? Dur lan dur lan. Aa, blokta kalamadım. Dur. Kanki bir saniye. Vuramadım ki. Ha. Ezik. Ya aparkat olmasa sıçacağız ya. Harbiden sıçacağız.
Now please, let me explain.
Şimdi bırak da açıklayayım. Dinleyecek mi ki hayvan evladı? Genelde dinlemez var şeyler ama Tarkat'ın.
Oh, you got us in this. How about getting us out?
Bunun içine bizi sen soktun.
I know what this looks like, but we don't work for Shang Tsung.
Nasıl çıkacağız şimdi? Nasıl göründüğünü biliyorum. Ama biz Shang Tsung için çalışmıyoruz. O zaman niye onu kurtardın?
Because Liu Kang, Earthrealm's protector, wants to question him.
Çünkü Liu Kang, Earthrealm'ın koruyucusu, onu sorgulamak istiyor.
He thinks Shang Tsung may be a threat to both our realms.
Shang Tsung'un e, tüm iki diyar içinde şey olduğunu, tehdit olduğunu düşünüyor.
I'm Kenshi Takahashi.
Ben Kenshi Takahashi. Bizim türümüz el sıkışmaz.
I'm sorry, I didn't mean to offend.
Üzgünüm. Seni şey yapmak, güvendirmek istemedim. Ne olduğumuzu bilmiyor musun?
No, we don't.
Hayır, bilmiyoruz. Tarkatların şey kurbanlarıyız. Bu hastalık bizi yiyip şey yapıyor. Aa, Tarkatanların nasıl oluştuğunu şey yapıyor. Hmm. Evet. Bulaştıktan sonra zaman içerisinde bunları kana susamış bir yaratığa çeviriyormuş. Ölüm sadece bizim tek kurtuluşumuz, serbest kalışımız.
So you weren't always like this?
Yani her zaman böyle değil miydiniz? Ben bir ara bir kim merchant şey bu gezin gezen boku şey yap, ka- kaşiftim.
Şimdi bu e, şeyin bar- başını çekiyormuş. Koloninin. Ben Baraka.
What does Shang Tsung want with your bone marrow, Baraka?
E, kan iliğin, kemik iliğinle seni ne yapmak istiyor Shang Tsung Baraka dedi. Bilmiyorum. Ama buraya araştırma için, hasat için gelmiş.
Release us, and we'll capture Shang Tsung. And we'll find out why he's been coming here.
Biz Shang Tsung'u yakalayacağız ve niye buraya geldiğini öğreneceğiz.
I promise.
Sana söz veriyorum. Baraka iyi birisi demek ha? Kaşif. Bırakın gitsinler. Ananı avradını şu an.
Thank you. We won't let you down.
Teşekkür ederim. Seni yüzüstü bırakmayacağız. Seni yüzüstü bırakmayacağız. Bırakmayacağım değil.
Damn. This was guiding us to Shang Tsung.
Heh. Bu bizi Shang Tsung'a götürüyordu ama artık onu bulamıyoruz.
Now we can't find him.
E, laboratuvar yakın. Sizi götürürüm. Vay be. Baraka'ya bak sen be. Reisim be. Lan bilmiyorduk ya.
Any idea what to expect?
Ne çıkacağını şey yap, ne beklemeliyiz? İçeriye hiç girmedim.
Stay here.
Burada kal.
We'll check it out.
Biz bakacağız. Kontrol edip geleceklermiş. Vay anasını lan. Gerçekten garip bir olaymış ama ha. Barkata, Barkata mı?
Of Crocodile larva proved an inspired choice.
Baraka'ya oldu mu nasıl şey yapıyorduk ya. O off screen.
In testing, outcomes improved significantly.
Bu şey mi? Shang Tsung'un sesi gibi sanki. Ee, daha gelişmiş bir sonuç alacaklarmış bundan.
I have modified the formula since the last time it was administered.
Modified formulation. İlk yapıl ilk zamandan bu yana geliştirmiş şeyi.
It uses several ingredients.
Formülünü it yüz, yani birkaç bilmem gen mi kullanıyormuş.
This new serum is exactly what we need.
Bu yeni serum tam da ihtiyacımız olan şey.
Its effects will be and long-lasting.
E, daha uzun süre boyunca şey yapacakmış, etkileyecekmiş.
How can you be sure?
Nasıl emin olabiliyorsun?
Because it is brewed from freshly extracted Tarkatan marrow.
Çünkü Tarkatan iliğinden alındı ve daha iyi, more potent mı?
It couldn't be more potent.
Daha iyi olamazdı anlamında da herhalde. Yani daha uygun olamazdı. Ha, aa, Mileena'yı Tarka...
He is infecting Mileena with Tarkat.
Ananı. Mileena'nın neden bu hastalığa kapıldığını da görmüş olduk.
And he's got two of Sindel's top dogs in on it. No wonder Liu Kang is worried about this guy.
Oha. Çok iyi lan. Gerçi ağzının o şekilde bok olmasının sebebinin hastalık olduğunu, yani imitasyon değil de evrim olduğunu, evrim de değil.
We need to stop him. Save a distressed damsel? Sure thing.
Farklı bir, yani ne işte anladınız, hastalıktan dolayı olduğunu biliyordunuz. Yani bu küpleri içe, tüp içerisinde tutuyorlardı ya bunu, yeşil bir sıvı içerisinde. Mortal Kombat dokuzda mıydı?
Get away from her, you bitch.
Spoiler vermeyeyim şimdi. Ondan uzaklaş seni kahpe.
Excuse me?
Pardon.
You know, the movie.
Ee, bilirsin ya film işte.
Tiny girl, ginormous alien.
Küçük kız. O ne lan?
No? Seriously?
Ciddi misiniz? Bilmiyor musunuz?
Earthrealmers. How did they find it?
They've already seen too much.
Dünyalılar bizi nasıl bu yeteri kadar çok gördüler bile. Yani çok şey gördüler dedi. Ah. Shang Tsung köpeği burada.
I need time.
Ha.
Buy it for me.
Biraz zamana ihtiyacım var. Bana kazandırın.
Liu Kang sent you, didn't he?
Liu Kang seni Liu Kang gönderdi değil mi sizi?
Sent you to learn our secrets.
He sent us here for Shang Tsung, but it looks like he's just part of the problem.
Ee, sırlarınızı öğrenmek için gönderdi. Buraya bizi Shang Tsung için gönderdi. Ama problemin bir kısmı da sen misin dedi lan. Rain sıkıntı çare ha. Şakaya gelmez. Rain'in her formu dehşet güçlü. Burada da büyük ihtimalle çok güçlü bir karakterdir.
Vuramadım bir türlü. Tamam. Onu yapamıyorum. Dur. Kombosunu Raiden'da ne güzel combo buluyorduk ya. Burada bulmak çok zor. Dur. Dur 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 dur. Uy. Tamam. Kanka o arkaya açtığım bok ne oluyor? Soğuk efekti mi veriyorsun onunla? Galiba evet. Oğlum bu arada ben şu an ağzıma sıçtı, hiçbir şey yapamadım ya.
The monks never trained me for this.
Ay, keşişler beni bunun için eğitmemişti.
Fight.
Laf atıyor bir de. Kanka Allah için yani şu değil mi abicim? Evet bu. Ne salaksın ya. Bak blok blok kuruyor bak. Oh. Tamam. Şöyle hop. Ha. Oğlum. Aa şey atıyor lan, brutality'si miydi o? Brutality'si aynen. E, mobildeki brutality var ya. Onu atıyor bak. Aa ama sokacağım ya. Çok şey yapıyorsun. Abicim. Oynatmıyor ha. Oynayamıyorum yani. Debuff atıyormuş gibi aynı. Sürekli bir efekte kapılıyormuşuz gibi. Hiç durmuyor. Sıkıntı bir durum. Aa Fatal Blow var. No. Tamam. Hayır, Fatal Blow falan atma. Yendi ya, dümdüz yendi abi. <laughs> Aa, Umgadi tarafından esir alınmışlar. Ee, aa öldürmüşler lan. Earthrealmers were executed. Hemen kaderlerini de yazmışlar. Yenildiğimiz süreçte ne olduğunu da yazıyorlarmış. O da güzelmiş. Hemen de öldürmüşler namussuzlar ya. Executed ha.
Looks like he's just part of the problem.
Tamam dur dur yeneriz şimdi. Sakin. Dur oğlum. Heh, şununla bir başlayayım ben. Şansımızı açalım. Tamam. Tepki vermiyor şu an. Hop dur. Tamam Johnny'ye de <laughs> Johnny'ye nut punch attırdık. Gel oğlum. Johnny gel bir daha gel. Gel. Aa o attı bu sefer. Şerefsiz. Tamam. Oğlum Fatal Blow atmasın ya. Tamam. O da dodge'luyor abi. Baksana. Çok da kolay değil yani şey yapmak. Bak bak shield mield atıyor kendine ya. Çıldırırsın. Çok güzel tamam. Kazanacağını mı sanıyorsun? Daha yeni başlıyoruz. Gel gel. Gel hele gel sen. Hop. Ha? Aha lan çok güzel bir combo buldum sanmıştım. Ah. Tamam. Ya şeyi varmış bak. Oğlum. Ha, ben de bunu atarım o zaman. Madem sen onu şey yapıyorsun. Johnny gel oğlum. Oğlum Johnny ağzına sıçayım ya. Geleceğin zaman heh güzel. Aslanım benim. Gel bir daha. Hop. Blokta kal lan. Lan dur dur gerizekalı şov yapma. Johnny gelsene be. Johnny getirmeye çalışıyorum da getiremedim bir türlü. Gel gel. Delay mi? Gecikme ne alaka? Neyse anlamadım.
The High Mage is Brought low.
Ne? Büyücülüğüne bok attı da. Ee, <laughs> of, fena oturttu, ağzına sıçtı yalnız ha. Ha? Bir de bununla mı? Tanya ile mi vs atacağız?
I thought Umgadi were loyal to the royal house. Yet here you are, scheming against the princess.
Umgadi kraliyet ailesine şey ee, loyal ee, bağlı sanıyordum.
You trespass in Outworld, interfere in Imperial matters. It is you, not I, who is the schemer here.
Outworld'a izinsiz girdiniz. Ee, burada şerefsiz olan sizsiniz. Ben değilim işte. Ee, yani dolandırıcı olan sizsiniz. Ben değilim diyor. Tamam. Dolandırıcı değil de işte anladınız o muhabbeti ya. Adilik yapan sizsiniz. Hop. Oh, dur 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 dur. Lan. yüz elli altı combo koydu. Çok güzel komboları varmış bu arada. Aa, birbirimize vurduk lan, çok iyi. Baya baya güzeldi o. Hop. Sıçarım bacağına.
Your plot ends here, Umgadi.
Umgari. Umgadi neymiş lan? Tarikat mı bunlar yine?
Fight.
Buff açıyor ya kendine. Baksana üstünde buff gibi bir şey var. Tamam. Ah. Zıplayarak combo yapmayı daha çok seviyorum ya. Genelde oturuyor. Ve bir şeyler sürekli oturuyor zıpladığınızda. Daha kolay combo yapmak. Ha, Fatal Blow'u kaçırdı geri zekalı, gördünüz mü? <laughs> Salak. Fatal Blow attı diye sesi geldi. Ha, şimdi atıyorlar. Oğlum burada gecikme yok mu? Sürekli basabiliyor muyuz? O da garipmiş ha. Ağzıma sıçıyorlar bu arada. Uf. iki yüz yetmiş, üç yüz. Oy. üç yüz elli vuruyormuş. Tamam. Şimdi yat aşağıya.
Your plot is over.
<laughs> Ezik. Plat. Oo. Bilgisayar, sakin oğlum. Sakin oğlum.
Step away from the table.
Masadan uzaklaş.
This is twice you've been a thorn in my side. You Earthrealmers do have unhealthy habits.
Ha? İkidir benim yanıma çıkıyorsunuz. O siz dünyaların garip huyları var.
You heard him. You're not infecting her with Tarkat.
I am trying to protect her, not infect her.
Duydun onu. Onu korumaya çalışıyorum.
We've heard about how you lie.
Ee, şey yapmaya çalışmıyorum. Infect et, enfekt etmeye çalışmıyorum.
Excuse us if we're skeptical. Cover him.
Ya yalanların yeteri kadar duyduk. Alın falan filan yaptı işte. Ha.
Princess, are you all right?
Prenses iyi misin? Çok geç kalınmış gibi aynı.
Is it over?
Bitti mi? Elena'ya bak sen ya.
Yes, you're safe.
Evet.
We've stopped Shang Tsung.
Güvendesin. Shang Tsung'u durdurduk.
Stopped him.
Durdurdunuz mu?
Why?
Niye? Oh fuck. Lan yoksa her şey böyle mi başladı?
Princess, what's wrong?
Yok ya, Shang Tsung bir köpeklik yapmıştır abi.
What did you do to her?
Ne yaptın lan ona ha?
It's what you've done, fool.
Siz yap, siz yaptınız salaklar.
Let me help her before it's too late.
Bırakın çok geç olmadan yardım edeyim.
Oo, oğlum bu kadar hızlı mı? Aa, what the fuck? Ana. Oo. Monster Mileena yaratığa dönüştü.
Now do you believe, Earthrealmers?
Şimdi inanıyor musunuz Earthrealmer'lar?
What do we do?
Ne yapacağız lan?
Keep her occupied. I need time to finish more serum.
Onu oyalayın. Ee, serum için süreye ihtiyacım var.
Johnny, a hand?
Johnny yardım edecek mi?
We got pages for this?
Bunun için sayfamıza mı?
Or are we winging it?
Yoksa ee, ne yaparsak yapalım
Whatever we do, we can't hurt her.
Her?
onu ha.
I'm worried about us.
Ne yaparsak yapalım onu incitemeyiz. O mu? İncit, onu incitmek mi? Ben bizim için endişeleniyorum.
Princess, we can help you.
Prenses sana yardım edebiliriz.
Your blood.
Kanın. Kokluyorum. Aa, konuşması da değişti lan.
How sweet it will be to lick off my fingers.
Parmaklarımın, parmaklarımdan emmek, emmek ne kadar da zevkli olacak. Bir de konuşabilsek değil mi? İngilizceyi. Oo, o combo yine var lan. Mortal Kombat on birde de vardı bu kombosu. Çok güzel o combo ya. Hayvan gibi hasar vuruyor ha. Dehşet hasar vuruyor combo. Onu öğrenmeye çalışıyordum ben on birin online için. Güzel. Bak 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 bak. Güzel. Artık Kenshi herhalde online'da şey yapar ya. İş boyu gösterir diye düşünüyorum. Johnny bir gel bakayım. Heh. Oğlum salak ne işe yarıyorsun ki? Johnny gel bir daha gel. Gel lan. Çağıramıyorum. Oğlum cooldown'um var. Evet lan cooldown'u varmış. Sürekli çağıramıyoruz. Bir zahmet değil mi? Gerçi benimki de sorun mu? Oğlum bir dakika. Yenileceğiz. Şunu yeneyim ben. İkinciye çağırırız. Güzel. Ah. Johnny gel bakayım. Ya ağzına sıçayım. İkidir aynı şey oluyor. Neyse tamam. Şey de olsun. Cooldown'u şey bekleme süresi de olsun, onu bir şey yapacağım ben. Güzel. Tamam. Ah işte orada bağlayabilsem, bağlama yapabilsem var ya. Ee, bağlama derken tabii şu tarz olan bağlama değil. Combo bağlama. <laughs> Nasıl şaka? Bok gibi. Ah. Gel Johnny. Gel oğlum. Ağzına senin. Ya bir işe yara be aşağılık. Şuna bak, senin yüzünden kaç combo yedik. Salak oğlu salak. Ah. Yine en kolay aparkat her zaman. Güzel.
Johnny, Kung Lao, help hold her down.
Evet. Onu tutmaya yardım edin.
It's now or never, Shang Tsung.
Ha. Şimdi ya da hiçbir zaman. Şimdi ya da never. İşte hiç, asla. Ya şimdi ya asla. Ya hiç. Anasının nikahı. Nikah memuru şeyine çevirdik. Oo. Oo. Kenshi böyle mi kör olmuş? Ananı avradını. Serumu eject etti yazdı bu arada. Ananı avradını. Ha düzeldi lan ağzı.
Gods! Mileena!
Tanrılar aşkına. Mileena. Şen Kenshi'nin ağzına sıçtı.
What's happened here, sorcerer?
Ne oldu burada büyücü?
These men were sent to disrupt your sister's Treatment and scandalize Outworld by revealing her illness.
Hmm. Bu adamlar e, kardeşinin tedavisini engellemek ve Outworld'u karıştırmak için gönderdiler.
What? That's totally fake news!
Bu tamamen yalan haber.
Princess, we were...
Prenses biz derken Goro ağzına sıçıyor ortalığın tabi. Of.
Thank you, Goro. I've no stomach for Earthrealm lies.
Teşekkür ederim Goro. Earthrealm'lerin yalanlarını artık midem kaldırmıyor.
We should detain the Earthrealmers and the Tarkatan we found outside. At least until the Empress is ready to respond to this incursion.
A- Bu Earthrealm'leri ve alt şeyleri ağzına sıçacaklar bu arada onların.
Agreed.
Aa, hemen kabul etti lan. Hemen kabul etti. Yine gerçi inanmamaları da normal ya. Olaya baksan. Oğlum Kenshi çok kötü oldu ya.
But she must realize that this incident proves Earthrealm's bad faith.
Hmm.
We must strike them now to protect ourselves.
Bu karşılaş bu şey e, karşılaşma Earthrealm'in ne yapmak istediğini şey yapıyor, anlatıyor falan filan dedi de.
No. I would not do this. It must be a misunderstanding.
Ya bir yanlış anlaşılma olmalı dedi. Geçit açılıyor. Ne oluyor? Quan Chi mi geliyor? Kim geliyor? Ha, Quan Chi geldi lan harbiden. What the fuck? Tipe bak. Ucube bok. Tipine sıçayım her zaman çirkinliğinden. Köpek oğlu köpek.
It is no misunderstanding, Princess.
Yanlış anlaşılma yok prenses.
It is a confirmation of my prophecy.
Kehanetimin doğrulaması bu.
Left unchecked, Liu Kang will conquer Outworld.
Ee, bu Liu Kang Outworld'u şey yapacak. Ee, işgal edecek.
I apologize for not arriving sooner to defend your sister.
Daha erken gelemediğim için üzgünüm. Kardeşini korumak için daha erken gelemediğim için üzgünüm.
I'm glad she received her treatment.
Umarım tedavisine ulaşmıştır.
The princess is safe, but the threat from Earthrealm remains.
Prenses e, şu an güvende. Ee, Earthrealm'lerden ne dedi lan?
Yes. Quan Chi, when do you anticipate they will strike?
Ne zaman saldıracaklar demiştin?
Soon, today's events were foretold in the final quatrains of the prophecy.
Yakında. Aa,
Then I am right.
tamam, bu bugün çok yakında şey yapacakmış.
We must act now, Princess.
Bunlar saldıracakmış.
I will take your concerns to the Empress.
Şimdi hareket etmeliyiz.
It is for her to decide.
Ee, bu şeyini, endişelerini şeye götüreceğim.
Rain, Tanya, assist me.
Sindel'e söyleyeceğim dedi. Yardım istedi şeyden işte. Rain'le Neo Tanya'dan. Bana yardım edin deyip onlara bıraktı ya. Ne kadar şeysin, garipsin çocuk.
What truly happened here, Sorcerer?
Gerçekten ne oldu burada büyücü?
That the Earthrealmers interrupted the princess's treatment was happenstance.
Earthrealm'ler ee, bu şeyin tedavisini yarıda bıraktılar.
They were here to capture me for Liu Kang.
Ee, beni Liu Kang'e götürmek için buradalardı.
You? Why?
Seni mi? Niye?
That I must investigate.
Bunu araştırmam gerekiyor.
For now, let us revel in our good fortune.
Ama şimdilik ee, ne?
The Earthrealmers' serendipitous arrival has given us ample evidence to convince the Empress of the truth of Quan Chi's prophecy.
İyi şansımıza mutlu olalım dedi ya. İyi şansımıza sevinelim. Hmm. Ha, bu da işte özet olarak Sindel'e Quan Chi'nin kehanetini kanıtlıyordur
Conflict with Earthrealm is now inevitable.
Not necessarily.
herhalde diyorlar.
The Empress has never been eager for conflict.
Aa, Kent bu arada muhtemelen e, şey Shang Tsung bunları zaten hep şey yapmıştı.
If she resists, she will be replaced. Outworld needs a steadfast leader.
E,
A leader like you, perhaps.
planlamıştı abi. Arkadan hayvan gibi motor geçti. Senin gibi bir lider.
If my realm requires it of me.
Ee, o,
Kill the Earthrealmers.
onun ha, örtem tamam.
They cannot report back to Liu Kang.
Shao Kahn'ın özet olarak söylediği e, ye, görevlerini yerine getiremiyorsa değiştirilmesi gerekiyor dedi galiba Mileena hakkında.
Their deaths will also feed the Isle Between Realms.
Two birds, one stone.
Shang Tsung dedi ki senin gibi bir lider lazım buraya. Ben mi? Gerekirse yaparız falan muhabbetine girip gitti o da.
Our benefactor will be pleased.
Benefactor kim lan sizin şeyiniz?
She needs the realms at war, not at the brink of it, in order to conquer them both. Only then will we rule at her side.
Oh.
Before she found me languishing in the mines, I would not have thought such a thing possible.
Bunlar iki diyarı aynı anda fethetmeye çalışıyorlar abi. Beni bulmadan önce. Ee,
But soon, she'll have transformed us from serfs into scions.
bir dakika dur. Ney? Burayı çok anlayamadım ya. Ee, Sindel'in bunu bulmasından galiba çekiniyor şey. Ee, Quan Chi. Aa, yeni şeye geçtik. Weird Science. Weird Science. Hmm. Oo, bu ne oğlum? Yeni şeye geçtik abi, yeni chapter'a. Bu chapter artık diğer bölümde devam ediyor olacağız. Garip bir chapter'dı gerçekten. Kenshi'nin gözlerinin kör oluşuna şahit olduk. Garipti. Ee, neyse bakalım diğer bölümde bunları tartışıyor olacağız. Bu video şimdilik bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.